Sayın seyirciler, kulaklık kapağında bir dilek dilemek için yine bir dilek dilemek ne olduğunu, domuz gribi olduğu söyleniyor. Domuzdan sonra başlanıyordur. Buyurun istedim efendim. Bu adamlar da ne kadar iyi gidiyor ama inşallah nasıl gidiyor. Vallahi çok harika gidiyorum. Ben hayatta böyle bir yere giderim ha. Ama bak şurada ne yapıyorlar? Allah yapmaya çalışıyorlar. Allahu abi selamünaleyküm. Ya Allah be abi ya fa ya hadi da yedi ça Allah bi Ay bunlar nasıl bir manyak ya. Aynen nasıl bir insandır bunlar belli değil ya. Nasıl bir kafa çalışıyor. He, doğru çalışıyor. Aynen. Çalışırlar da böyle. Başlıyorlarsa nasıl başlıyorlar belli. Sayın seyirciler, 3 köpründe dev bir ev ayaklarına görüntüyle yapılıyor. Buyurun istedim efendim. Evet karıcığım. En güzel bir yere geldik. Burası taş gibi bir yer. Ay burası ne kadar deli. Ay bu sen zeki sevmez. Ay burası ne güzel bir yer. Al sanki evde. Ama iyice bassan bayılıyorsun. Ay ben ne yapayım? Ben nereden bayılayım abi? Sen nereden bayılıyorsun sanki? Ay bayılsan iyi olur. Ah. Bak araba kullanıyor görmüyor musun? Dikkat bir yere çarpacağım ya. Şşş. Ay burası ne biçim bir yer? İğrenç bir yer burası. Burası dev gibi bir şehir bir yer. Ama maalesef maşallah. Çok iyi. Ay öyle olur mu maşallah. Göt göbek bir yer. Allah. O sanki yüksekmiş. Yükseklemiş diyeceksin. Ne yüklemesi? Allah Allah. Şuna bak. Maşallah. Kuru kuru gibi gözüküyor. Cam cam. Her etraf cam cam. Ekmek gibi gözüküyor ama. Ben biliyorum ama ne yapacağını olduğunu. Ama sen görürsün. Sen de görürsün nasılsa. Ama sen göreceksin. Ben nereden bileyim ya?
Sayın seyirciler, güçlü yok olma Alanya'da kavga çıkan olan kişilerle deli olan kişi de başlamaya sanılıyor. Bunda yani güçlü yok. Bu iyisin efendim. Memur bey, memur bey. Başlıyor savaş. Savaş başlıyor, baskın yapıldı ya. Ne baskını lan? Baskın da başlamaya çalışıyor. Hele sen gel bak. Bu yapıyorsun bana? Ne yapıyorsun? İşte ayak hissi yani. Benim de ayak hissi var. Var mı? Şu küçücük çocuğu git. Ha, seni dinle Elif, sen gel, sen gel. Vallahi ayıp ediyorsun. Vallahi bu çocuğu getirdik işte. Ulan sen gel lan buraya. Vallahi sen ne yaptın zannediyorsun? Konuşamıyorum ben işte. Ben nereden bileyim? Hayda sen nasıl bir dinliyorsun? Ben konuşmasını bilmiyor aslında. Ne konuşmasını bilmiyor? Konuşuyor konuşuyor bilmiyor ama işte. Biliyor, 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 biliyor. Biliyor. Ay, ay vallahi gözünü seveyim. Elini ayağını. Biz ne yapalım ama yani. Nereden bilelim? Siz tarif varsa gör. Biz nereden bilelim ama biz nereden bilelim ya. Sayın seyirciler, bir adam bir konuşmak istedi. Bir trafik yollarda trafikte kavga çıktığı söyleniyor sonra. Kavga da sonra çıktı sonra. Buyurun ne isteyelim efendim. Efendim bütün trafikler yani alt üst olmuş. İstanbul'da başka bir işlerde de çevirmeye sonra var. Ana başbakan arıyor. Evet. Dur, dur. Alo. Evet. Patron nerede? Diyorsunuz. Kakasını yapıyor. Allah günahını vermişsin. Ya ne oldu? Ya toplantıda ne toplantıda? Ya bu odada toplantı mı olur? Toplantıdaymış, kakası yokmuş. Siz bana söyleyin, ben kendisine kağıtta yazayım. Tamam sağ olun, teşekkürler. Ne diyor? Bunu diyor. Hayda olmadı işte şimdi ya. De. Şimdi yandık. Merhaba. Evet. Şimdi şu anda kakasını osuruyor şimdi. Hacı abi gibi bari kağıda yani yastırma bari.
Ya efendim üzülmeyin. Ya ne üzülmeyeyim? Senin yüzünden başıma gelmeyecek kalmayacak. Gel lan buraya. Ay yani üzülmeyeyim bazı. Sayın seyirciler, Amerikan Dad ana haber bülteni sonuna geldi. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.